Ben Samet Karabulut, Uluslararası Ticaret öğrencisiyim. Burada gördüğünüz gibi bazı genç arkadaşlar işte arkadaşlarıyla birlikte siyaset konuşuyorlar. Devlet hakkında atışmalar yapıyorlar. Benim arkadaşlarım da genelde bazen bu konulara vesile oluyoruz konuşmak için. Eleştiriyoruz, düşünüyoruz, tartışıyoruz. Burada siz de konuk oldunuz. Bize düşüncelerinizi, görüşlerinizi söylediniz. Peki bunları hayata geçirmek için ileride siyasete atılmayı ya da bu genç yürüyüş hareketini bir
Genç siviller
politik bir açıya çevirmeyi düşünüyor musunuz? Yoksa sadece bu hareketle mi kalacak? İstiyorum bunun cevabını.
son baro eylemiyle kalacak gibi.
Ya bu dediğiniz şey aslında bir demokrasi dediğimiz şey bir yuvarlak masa aslında. Herkes o yuvarlak masanın etrafında temsil ettiği oranda sandalye sahibi. Ve ki kimse birbirine karşı üstünlük sağlayamıyor. Yuvarlak olduğu için, köşeli olmadığı için. Ve bütün fikirlerimizi o masanın ortasına atıyoruz. Orada çatıştırıyoruz. Bizim için en iyi olanlar yukarıda kalıyorlar, diğerleri zayıflıyor ve aşağı düşüyor diye düşünebiliriz. Ama Türkiye'de birisi o masaya oturduğunda cebinden silahını çıkartıyor ve masanın üzerine koyuyor. İşte burada problem oluyor. O silahın namlusu size dönükse siz rahat konuşamıyorsunuz. Şu anda ilk yapmamız gereken o silahı tekrar al ve cebine sok, hatta dışarıda bırak dememiz. Ya da silahlılar oturamaz dememiz. Bu çok önemli bir şey. Bunun olması için tabii ki şu anda siyaset yapıyoruz. Ya biz bir milletvekilinden daha fazla televizyona çıkıyoruz, daha fazla demeç veriyoruz. Ya Tayyip Erdoğan'dan sonra en çok New York Times'ta haberi çıkmış herhalde bizizdir. Yani o yüzden de o anlamda parlamentoya girmek gibi ihtiyacımız yok. Zaten bugünlerde de çıktı. Ben mesela bu 22 Temmuz seçimlerinde AK Parti'nin kazanmasında Tayyip Erdoğan'ın daha çok sevindiğimi söyleyebilirim. Çünkü o bir cevaptı. Yani 27 Nisan muhtırası çok önemli bir cevaptı. Ama partili olmak bizim ya hiçbir şey açmayan bizi bir şey. Çünkü bir ton yapılan yanlış şey var ve bunlar için onlar arkasında durmak zorunda değiliz. Bu bizi yaratıcılığımızı öldüren bir şey olur zaten. Ama partilerde siyaset yapmak da meşru tabii ki. Gençlik kollarında o da ayrı bir tercih tabii.
Bir de şey var yani siyaset yapmanın tek yolu parti kurmak, meclise girmek veya ne bileyim hani bunun parti siyaseti yapmak değil. Hani biz de siyaset yapıyoruz şu anda yani hatta yani birçok partiden, birçok hani gençlik konularından çok daha aktif, çok daha radikal şekilde, çok daha gündemi belirleyecek, çok daha karar alma mekanizmalarını etkileyecek şekilde siyaset yapıyoruz.
Peki bir şey soracağım.
İlla
Ama teklifleri açığız. Adaylık teklifleri. <laughs>
Yetki alarak hani daha da güçlendirmek, daha da kuvvetlendirmek anlamında hani
görevden kaçmayız.
Ya da karar alma süreçlerinde.
Milletimiz görev verirse kaçmayız.
Ya da karar alma.
Çok anahtar şey bu diyor. Çok güzel.
Ya da karar alma süreçlerinde mesela daha etkin olabilir misiniz? Çünkü Türkiye'de sivil toplum çok güçlü olmadığı için kararı gene seçilenler alıyor.
Ya bir
Bizim yapı olarak
Malum siz seçilmediniz daha arkadaşlar, ona göre.
Ya biz çözüm fetişisti değiliz. Yani bence peki Sayın Kırca bu kadar konuştuk da çözüme hiç gelemedik lafları bizce çok saçma. Çözüm bizim işimiz olmak zorunda değil. Çözümü yapacak olanlar, yani sorun çözücü olanlar siyasetçiler tabii ki bunun için maaş alıyorlar. Ve sorun çözmek durumundalar ama sorun çözülmesi için sorunun ortaya konulması lazım. Onların ikna edilmesi lazım.
Erkan Şen, siz reaksiyonist bir hareket misiniz aynı zamanda? Yani bir şey oluyor, siz onunla ilgili bir pankart mı hazırlıyorsunuz? Yoksa daha önceden bir yolunuz, yönteminiz, bir vizyonunuz var. O yolda belli parametreleri aşarak hani bir gidişiniz mi var?
bizim zaten yani Türkiye'nin
Bir görüşünüz var, dünya görüşünüz var.
belli toplumsal sorunları var.
Tamam.
Bu toplumsal sorunlar hakkında söz sarf ediyoruz zaten.
Evet.
Bunun dışında gündemde gelişen olaylarla ilgili, bunlarla ilgili tepkilerimizi ortaya koyuyoruz.
Tepkilerinizi veriyorsunuz.
Böyle var bir şeylerimiz.
Periyodik toplantılar mı oluyor?
Evet.
Nasıl,
O zaten bizim
Ama bizim esas vatanımız internet.
nasıl yapıyorsunuz bu işi?
Yani esas buluştuğumuz yer internet.
İnternetten.
O mail grubu gittikçe çoğalıyor tabii.
Grubunuz var.
Yani esas orada .net.
Genç Siviller .net.
Evet.
Bir de az önceki soruyu ilaveten işte yani bu siyaset dediğimiz olay çok teknik bir iş. Böyle işte parlamentoda 550 kişinin çıkardığı yasalarla yürüyen bir olay değil. Yani tamamen eğer siz toplumu etkileyebiliyorsanız, sözlerinizle onları ikna edebiliyorsanız siyaset dediğiniz olay budur zaten. Yani bu kadar böyle kapalı kapılar ardında olan 550 kişinin teknik bir iş olarak yaptı. İşte yasalar düzenlenir, bir yerler, kararlar, kanunlar müdürlüğüne gider, onlar bir bilmem komisyonlara yollar, komisyonlar bir meclise yollar. Siyaset dediğiniz olay sadece bu değildir.
Peki siz hissediyor musunuz karar alıcı süreçlerde, karar alıcıların üzerinde ya da ne bileyim ben devlet yetkililerinin üzerinde etkin olduğunuzu, etki ettiğinizi hissediyor musunuz zaman zaman?
Ya şey mesela şunu göz önüne alalım. 2007'den bu yana işte diyelim ya da işte 2006'dan bu yana birçok yasal gelişme oldu. İşte değil mi? Mesela askerlerin artık darbeci askerlerin onlara sivil yargı yolunun açılması ya da değişik değişik konularda bir sürü şeyler, kanunlar değişti işte. Başka kararlar, tüzükler falan bir sürü teknik gelişme oldu. Bunlar üzerinden tabii ki etkimiz olduğuna inanıyoruz.
Etkin olduğunuzu.
Çünkü ya sonuçta siz bir refleks gösteriyorsunuz toplum olarak. İşte ne bileyim mesela darbe karşıtı yürüyüşler yapıyorsunuz. Başka birçok etkinlikler yapıyorsunuz şu an aklıma gelmiyor. Bunlarla tabii ki etkiliyorsunuz. Hem karar vericileri etkiliyorsunuz. Bunun dışında toplumu etkiliyorsunuz. Toplumu etkilemek daha önemli bir olay. Çünkü onlara demokrasinin ne kadar büyük bir erdem olduğunu onları ikna ediyorsunuz. Bu daha önemli bir şey yani.
Bir de şey var yani hani bu bir teori var ya aslında evrende söylediğimiz bütün sesler kaybolmuyor ve bir yerde duruyor diye. Bence siyaset yapmak biraz böyle bir şey. Yani ben siyaseti işte hani etki etmek falan gibi tabii etkiyi gördüğünüz zaman çok memnun oluyorsunuz ama ben siyaset yapmayı başka bir şey yapamayacağım yani başka türlü Kendim olmayacağım için yapıyorum. Bu sesi çıkarmazsam, bu tepkiyi koymazsam ben ben olmam. Ve bir de şöyle de bir şey var. Yani bence örneğin Hrant Dink bu ülkede bir barış insanı. Her ortamda, her platformda barışı savunan, insan olmayı savunan bir insan sırf Ermeni olduğu için sokakta arkasından 3 kurşunla öldürüldü. Buna tepki vermediğiniz zaman 20 sene sonra size sorarlar. Sen neredeydin o zaman diye. Ve oraya vermek zorunda olduğunuz bir cevabınız var. Çocuğunuz hani bu Can Dündar'ın bir kitabının başlığıydı galiba.
Savaşta ne yaptın baba?
Savaşta ne yaptın baba diye sorar çocuğunuz. Dolayısıyla bu sesleri çıkarmak lazım. Bunlar evrende bir yerde duracaklar. Ve zaman zaman da dönüp ben o zaman da böyle demiştim diyebilme, bu konforu da yaşamak lazım. Ben o zaman da bu erdem, ben işte Amerika Irak'a girdiği zaman sokaktaydım. Bunu protesto ediyordum diyebilmek lazım. Bunun hiçbir etkisi olması da bu yine de girdi. Ne oldu? Biz o kadar eylem yaptık, girdi. Ama biz orada insanlığın onurunu temsil ettik.
Biraz da şey gibi aslında, hani vardır ya karınca bazı hikayelerde, bazılarındaysa karga, hani o yanan ateşe su taşır, hani ne yapacaksın, ateşi mi söndüreceksin dediklerinde hayır ama en azından safın belli olur der. Bizimki biraz öyle bir şey, biraz safımız belli olsun, biraz vicdanımız, yani ben çıldırırım yani bu eylemleri yapmasak oturduğum yerden çıldırırım. 27 Mayıs'ta 27 Nisan muhtırası olduğunda evdeyim, içiyorum böyle hani bayağı da neredeyse sarhoşum. Muhtıranın okunmasını duydum.
Her zaman sarhoş aslında.
Çıldırdım. <laughs> Çıldırdım. Televizyona neredeyse elimdeki birayı fırlatacaktım. Yani hani hala bu yani ilticayı düşündüm ilk anda, yani aklımdan geçenlerden biri oydu. O zaman daha Genç Siviller üyesi değildim. İzmir'de yaşıyordum. Hani bunu nasıl insanlar sindirebiliyor, kabullenebiliyor ve koca koca adamların, mesela Onur Öymen'in falan çıkıp televizyona şey dediğini hatırlıyorum. Evet bu bir muhtıradır deyip teyit ettiğini, Mustafa Özyürek'in vesaire çıkıp televizyona bu stratejistler, itibarlı generallikten emekli bir sürü stratejistin çıkıp da evet efendim bu bir muhtıradır deyip onaylayıp destekleyen sözler söylemesi bu tarihe geçecek bir rezillikti yani ve hani insanlar hesap soracak bunlardan.
Mustafa Özyürek.
Tarihte yer alacak sen bunu söyledin diye. Utanacak çocukları, torunları onlardan. Ben onlardan biri değilim, onlara karşı çıkanlardan biriyim. Bunu yapmazsam zaten içimde kalır, çatlar ölürüm yani. Vicdansızlıklara karşı ses çıkarmam gerekiyor.
Evet.
Zulme karşı mücadele etmek gerekiyor.
Evet.
Bu kadar basit.
Demek ki genç sivillerden olmak aynı zamanda ömrü uzatan bir şey.
Ya psikolojik terapi gibi bir şey bizim için.
Son sorum şu olacak, birkaç dakikamız kalmış. Size katılım oluyor mu? Ne oluyor? Nasıl örgütleniyorsunuz? Nasıl ulaşıyorsunuz? Bir de bu hani böyle dalga dalga yayılan bir şey midir? Yoksa siz belli bir kadrosunuz ve bu işleri mi yapıyorsunuz?
Ya biz bir kere karşımıza da bizden hiç hoşlanmayan ama böyle yaratıcı işler yapan rakipler bekliyoruz. Yani bunun çıtasını beraber yükseltelim. Buradan çağrı yapıyorum onlara. Bize katılmak değil ya da acayip gıcık olan, sinir olan insanların karşımıza çıkıp yaratıcı işler yapmasını çok bekliyoruz, çok arzu ediyoruz. Türkiye'de bence potansiyel var. Bir de ayrıca biz böyle kalabalıklaşmak falan umurunda değiliz. Zaten öyle bir gücümüz de yok. Yani işte Manisa'da, Antalya'da, Muş'ta filan şubeler açacak bir gücümüz yok.
Tamam, bunlar siyasete girmeyecek belli.
Bir de zaten yaratıcı fikirleri olmayan insanları da çok da çok kalabalık olalım da istemiyoruz. Yani yaratıcı fikirleri olanlar bizi bulsun, evet. Ama
İlginç, ilginç evet.
Stadyumlarda kongre yapmak istemiyoruz.